Gençler yeniden merhaba. Ben diğer videoyu bitirip hemen buna başladım. Umarım siz bir çay, kahve, su, bir soluklanmak için bir e, süre ayırmışsınızdır kendinize. Şimdi geçtik çaprazlamalara başlayacağız ama öncesinde bu çaprazlamalar nereden çıkmış ya? Bunu bizim başımıza kim bela etti diye düşünenler de olabilir. Ya da aa işte nasıl çalışmalar yapılmış, e, ne kadar güzel olmuş, acaba bunu kim keşfetti? Kim bunları gözlemleyip bilim dünyasına katkıda bulundu diye de düşünebilirsiniz. İki türlü düşünen kişilerseniz de bu dersimizde cevaplarını bulmak üzere başlıyoruz. Şimdi kalıtım konusunun, demiştik ki kalıtım konusuna ilk çalışmaları ve en önemli çalışmaları kazandıran bilim insanı Gregor Mendel'di. Biz hep Mendel diye bahsedeceğiz. Biliyorsunuz soy isimleriyle bahsediyoruz. O yüzden Mendel dediğimde artık bundan sonra aklıma ne geliyormuş? Kalıtım çalışmaları yapan bilim insanı geliyormuş. Peki bilim, bu bilim insanı bu çalışmaları yaparken ne kullandı? Az önce aslında bahsetmiştim. Ee, bu kalıtsal özelliklerden bahsedilirken her zaman insana ait kalıtsal özellikleri düşünmeyin gençler. Biraz sonra bahsedeceğiz. Bezelyeler üzerinde yapılmış bu çalışmalar. Dolayısıyla bitkiye ait özellikleri de düşünün demiştim. Zaten soru bankalarında yani karşınıza ya insana ait karakteristik özellikler veyahut bezelyeye ait karakteristik özellikler, kalıtsal özellikler karşınıza çıktığını göreceksiniz. Şimdi bezelye bitkisini kullanıyor ama neden bezelye seçmiş diye sorgulayacak olursak. Sorularda yine karşınıza çıkabilir. O yüzden şöyle bir listeleyelim. Bir kere kolay yetiştirilebiliyor olması, maliyetinin düşük olması, hızlı üreyip büyüyebilme, büyüyebiliyor olması, kendini dölleyebiliyor olması, yani ne demek? Bir bitki üzerinde dişi ve erkek organlarının bir arada bulunuyor olması. Yani ben gideyim dişi tohumu bulayım, işte dişi çiçeği bulayım, erkek çiçeği bulayım gibi e, zahmetlere katlanmak zorunda kalmıyoruz. Aynı çiçek üzerinde hem dişi hem erkek organ bulunuyor. Ve bezelyelerdeki değişimlerin kolay takip edilebilmesi, aynı zamanda gözlenebilir özelliklerinin belirgin ve çeşitli olması. Bunların hepsi, mesela şöyle düşünün, neden maliyeti düşük olsun ki? Yani pahalı bir şeyde de yapamaz mıydık? Yapabiliriz ama mesela bu deney gözlem sonuçlarının defalarca, deneyin defalarca kere tekrarlandığını, bu gözlemlerin defalarca kere yapılmak zorunda kaldığını göreceksiniz. O yüzden maliyeti düşük olsun ki kolay yetiştirilebilirsin, hızlı üreyebilsin ki ben bunu gözlemlerimi bir an önce göreyim, kayda geçeyim ve bilim dünyasına katkıda bulunabileyim diye geçiyoruz burayı. Evet, geçtim. Geldik çaprazlamalar konusu. Şimdi biz az önce bazı kavramlardan bahsetmiştik. Ee, bir önceki videomuzda. Ben az önce bahsettim. Siz bir önceki videoda dinlediniz.
Homozigot neydi, heterozigot neydi, baskın neydi, resesif neydi, bunlardan hep bahsetmiştik. Şimdi işte bu kavramları kullanarak bazı örnekler yapacağız. Şimdi çaprazlama neydi ki? Çaprazlama dediğimiz olay bir anne, bir baba, yani ata bireyleri birbirleriyle, hani demiştim ya der, diğer dersimizde. Ee, baban mavi gözlü, annen kahverengi gözlü. Ee, sen biliyorsun ki kahverengi göz şey bir göz, baskın bir karakter. Ama sende mavi göz çıkmış. E ben çekinik olan karakteri gösteremiyordum e, fenotipte. Nasıl oldu ki bu iş? Dediğimiz zaman, şimdi çaprazlamaların mantığını anladığımız zaman o konumuza, o sorumuza da cevap vermiş olacağız. Şimdi bir örnek vermiş. Demiş ki homozigot. Homozigot neydi? Homozigot dediğinde hemen aklımdaki bilgilerimi tarıyorum. Ee, aynı karakterlerin bir araya gelmesi. Yani ya büyük büyük ya küçük küçük. Ya baskın baskın ya çekinik çekinik. Hemen taradım kafamdaki şeyleri. Uzun boylu bezelyeler ise ile kısa boylu bezelyelerin çaprazlanması sonucu. Aa, ikisi de homozigotmuş. Birisi homozigot uzun, birisi homozigot kısa boyluymuş. Parantez içerisinde değil mi sorularda genelde verilir? Bezelyelerde uzun boy aleli U, kısa boy aleli küçük U'yla gösteriliyormuş. Bana sadece bu bilgiyi verse de yeterliydi. Ben ne diyordum? Baskın karakterler büyük harflerle gösterilir. Dolayısıyla büyük harfle gösterilen baskındır zaten. Yani uzun boy geni, uzun boy karakteri kısa boy karakterine baskınmış. Yani ben uzun boylu bezelyelerden bahsederken büyük U büyük U'dan bahsedeceğim. Neden? Homozigot olduğu için. Yani benim ata bireylerimden birisi büyük U büyük U homozigot baskın karaktere sahip olmuş olacak. Lütfen benimle birlikte tekrar etmeye çalışın. Gerekirse videoyu durdurun. Ee, büyük U büyük U dediğimiz, ben biliyorum ki uzun boy geni baskın olan gen. O yüzden bana diyor ki homozigot uzun boylu bezelyeler. Gördüğünüz gibi homozigot uzun boyluyu yazdım. Daha sonra homozigot baskın yazdıktan sonra homozigot çekinik, yani homozigot kısa boylu bezelyeleri de yaz. Büyük U büyük U ile küçük U küçük U'yu çaprazla diyor. Çaprazlayalım beraberce. Yazmayı öğrendik. Neymiş? Homozigotsa eğer ikisi de baskın ya da ikisinin çekinik olmasını beklerim. Birisi uzun boylu, birisi kısa boylu diyorsam, eğer ben kısa boylu burada bir fenotip özelliğinden bahsediyorsam şifrelemesini yani genotipini kolaylıkla yapabilirim. Homozigot kısa, homozigot çekinik olanını yazdım. Burada da homozigot uzun, yani homozigot olarak baskın olan geni yaptım. İkisini birbiriyle çaprazlayacağım. Nasıl çaprazlayacağım? Şimdi diğerlerini kapatıyorum.
Yazdığım şeyin birinci karakter var ya. Bu işte homozigot uzunun birinci U'suyla. Şimdi ben bunu hep şunu örneği veriyorum. Matematikte dağılma özelliği vardı hatırlarsanız. Parantezin dışında kalan bir sayıyla parantezin içindekileri tek tek çarpardınız. Aynı mantık. Şimdi birinci karakterim büyük U. Bu benim diyelim ki anneme ait olan bir özellik olsun. Ana bitkime olsun. Tabii şu an bitkiden bahsettiğimiz için söyleyemiyorum ana baba diye. Ama diyelim ki bu işte e, ana baba diyecek olursak velev ki diyelim. E, annem, annemin birinci karakteriyle babamın karakterlerini tek tek çarpmış olacağım. Yani anneden aldığım bir tane U'yu, bakın ayırmış tek tek U, U diye. Annemin birinci U'suyla babamın birinci U'sunu çaprazladım. Bir büyük U, bir küçük U gelmiş oldu. Mantık anlaşıldı mı? Zaten renklere baktığınızda kolaylıkla anlayabileceksinizdir. Büyük U annemden, küçük U babamdan geldi. Birinci karakterim, birinci yavrumun oluşma ihtimalini buldum. Sonra bitti mi? Bitmedi. Şimdi bununla bunu çaprazladım. Şimdi geleceğim bununla babamın ikincisine. Onu nasıl yapacağım? Birinci ile ikinci. Yine birinciden büyük U'yu aldım. İkinciden küçük U geldi. Dolayısıyla U, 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 U olmuş. Bu da ikinci yavrum olmuş oldu. Şimdi annemin birincisini hepsiyle çaprazladım zaten. Bununla işim bitti. İki tane yavrumu da oluşturmuş oldum. Kaldı annemin ikincisi. Annemin ikinci karakteri yine büyük U. Bu büyük U ile tekrardan babamın iki karakterini çaprazlayacağım. Büyük U annemden geldi. Küçük U babamdan geldi. Büyük U annemden geldi. Küçük U babamdan geldi. Gördüğünüz gibi iki karakteri, yani iki bireyi çaprazladığım zaman ortaya dört tane yavru gelmiş çıkmış oldu. Şimdi nasıl e, karakterdeki bitkileri biz çaprazlamıştık? Homozigot baskın ve homozigot çekinik karakterleri çaprazladığımız zaman oluşan yavruların her birisi melez özelliğe sahip e, karakterlere sahip olmuş oldu. Büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, büyük U, küçük U. Bunları fenotip ve genotip olarak isimlendirecek olursam. Fenotipine baktığımda ben demiştim ki içerisinde bir tane bile, bu şifrelemede bir tane bile uzun e, yani büyük e, harfle gösterilen karakter varsa o zaman o ona baskın olacak. Dolayısıyla burada büyük U küçük U'ya, büyük U küçük U'ya, büyük U küçük U'ya, büyük U küçük U'ya baskın olacak. Fenotipinde de o özellik gösterilmiş olacak. Hangisi hangisine baskındı? Uzun boylu.
karakter kısa boylu karaktere baskın. Dolayısıyla fenotip olarak ben bu yavrularıma baktığım zaman diyeceğim ki yüzde yüz, yani dört tane yavrunun dördü de uzun boylu bitkiye sahip olacak. Genotiplerine baktığım zaman, genotipleri de bu şifreli halleriyle hatırlarsanız, genotipleri de yüzde yüz, yani hepsi birbirinin aynısı olduğu için dördünün dördü de heterozigot baskın karakterlere sahip olduğu için ben diyeceğim ki hepsi de yüzde yüz uzun fenotip olarak, genotip olarak da yüzde yüz heterozigot baskın karakterlere sahiptir diyeceğim. Umarım mantık anlaşılmıştır. Burayı anlarsanız zaten konunun çok büyük e, kısmını halletmiş olacaksınız. Dolayısıyla şimdi beraber bir örnek yapmak istiyorum sizinle birlikte. Nasıl yapıyorduk? Şimdi gördüğünüz gibi burada çizmemişim. Birlikte çizmek istiyorum. Elimde mavi kalem var. Mavi kalemle yapalım. Evet, şöyle uzun ucunu vereyim. Şimdi diyor ki melez, parantez içerisinde heterozigot vermiş, vermişim. Bunları öğrenene kadar. Melez de diyebilir, heterozigot da diyebilir. Dikkat ederseniz diğer soruda homozigot demişti. Saf döl dememişti ama diyebilir mi? Diyebilir. Melez, heterozigot düz tohumlu bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan bezelye tohumlarının fenotip ve genotip oranlarını bulunuz. Ne demişim? Düz tohum büyük D ile, buruşuk tohum küçük D ile. Yani düz tohum buruşuk tohuma baskın. Buraya baskın diyeceğim. Buraya çekinik diyeceğim. Neden? E bu büyük harfle gösterilmiş. Bu küçük harfle gösterilmiş. Evet. Görünüyor. Ekran görünüyor. Ekranda bir sıkıntı yok. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet. Tamam. Şimdi ne demiş? Melez düz tohumlu bezelyelerin, düz tohum baskınmış zaten. O yüzden fenotip olarak baktığımda ona göre kıyaslayacağım çocukları, oluşan yavruları. Melez düz tohumlu bezelyelerin çaprazlanması. İki tane melez düz tohumlu bezelye yapacağım. D harfiyle göster demiş. Bir büyük, bir küçük. Ne oldu? Bir tane melez düz tohumlu bezelye yapmış oldum. E çaprazlayacağım da bunun aynısı olmuş olacak. Çaprazlama için X harfiyle gösteriyordum dikkat ederseniz. Aynısını bir daha yazacağım. Çünkü başka bir karakterden bahsetmemiş. Melez düz tohumlu bezelyelerden bahsetmiş. O yüzden bir büyük bir küçük diye bakacağım. Bu ikisini çaprazla, oluşan yavrulara bak demiş. O zaman çaprazlayalım beraber. Şimdi dikkat ederseniz bir önceki soruda şu karakterleri de birbirinden ayırmıştım. Öyle öğrenmesi daha kolay olabilir ama artık baktığınız zaman birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci diye hızlı bir şekilde yapmaya otomatik olarak başlayacaksınız zaten. O yüzden o ay- ayırmıyorum şimdilik. Birinci ile Diğer birinciyi aldım. Buradan büyük D, buradan büyük D geldi. Birinci yavrum büyük D, büyük D oldu. Rengimi değiştiriyorum. Şimdi bununla bunu yaptım. Ne yapıyordum? Hep sırayla gidiyordum. O yüzden bu büyük D ile, yani birinci karakterle babanın ikinci karakteri kaldı. Şöyle yaptım. Babanın ikinci karakteri küçük D'ydi. Buradan büyük D geldi. Babadan küçük D geldi. Artık bu birinci karakteri bitirmiş oldum. İkinci karakteri diğerleriyle çaprazlayacağım. Yazalım. Nasıl yazalım? Bununla işim bitti şu an için. Bunu görmezden geliyorum. Eğer karıştırıyorsanız. Annenin ikincisiyle babanın birincisini çaprazlayacağım. Büyük D, küçük D. Gördünüz mü? Bir büyük D geldi, bir küçük D geldi. Baskın olanı başa yazmayı tercih ediyorum ben. Kafanız karışmasın diye. Sorularda da hep bu şekilde görürsünüz. Şimdi bununla bunu da çaprazladım. Bununla bunu da eşleştirmiş oldum. Artık en son ikinci ile ikinciyi yapıp bu işe noktayı koymuş olacağım. Morla yapalım. Gördüğünüz gibi buradan küçük karakter geldi. Buradan da küçük karakter geldi. Harikayız. Şimdi oluşabilecek, ulaşabilme ihtimali olan bütün dölleri yazmış oldum genotip olarak. Peki bunları ifade ederken nasıl ifade edeceğim? Şimdi yine onları da tek tek birlikte ifade edelim istiyorum. Nasıl ifade edeceğiz? Şimdi büyük D büyük D ise biz düz tohum ve buruşuk tohumdan bahsediyorduk bu soru için. Ee, buna e, söylerken büyük D büyük D'yi diyeceğiz ki bu saf, yani aynı zamanda homozigot da diyebilirim, aynı şeydi zaten. İkisi aynı şeydi. Baskın. İkisi de baskın karakter. Saf, homozigot, baskın karakterde bir birey. Oluşma ihtimalinden birisi buymuş. Geldim ikinciye. Bu yavrumu konuşuyorum şu anda. Bir büyük D, bir küçük D'si var. Baktığım zaman direkt bunun melez karakter. Yani melez ne demekti? Heterozigot. Şuna da heterozigot. Heterozigot karakter olduğunu. Zaten heterozigotsa çekinik olma ihtimali yok. Kesinlikle içerisinde büyük D olduğu için baskın bir karaktere sahip olduğunu söyleyeceğim. Evet, D'ye geldim. Üçüncü yavrumdan bahsediyorum artık. Bir büyük D, bir küçük D yine vermiş. Gördüğünüz gibi şu yavrular birbirinin aynısı. Yine diyeceğim ki melez. Melezse eğer heterozigottur.
Evet. Ve baskındır zaten, çekinik olma ihtimali yok eğer melezse. Tekrar tekrar söylüyorum ki kafanızda yer edinsin. Geldim son yavruma. O zaman buna da diyeceğim ki bu benim saf homozigot. Bakın saf homozigot ama bu kez çekinik olan karakterim diyeceğim. Ama umarım anlaşılıyordur gençler. Çekinik. Nereden biliyorum? İkisi de küçük harfle gösterilmiş. O yüzden çekinik olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Eğer bir olayın, bir dölün genotipine bakıyorsam fenotipini de anlayabilirim. Nasıl özelliklere sahip olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Şimdi e, az önceki soruda yaptığımız gibi yapalım. Diyelim ki fenotipinde yavrular nasıl oluşuyormuş? Fenotip. Şimdi bakıyorum, bir saf baskınım var, bir saf çekiniğim var, iki tane de melez karakterim var. Biz bunları yüzde olarak ifade ederiz genelde. Şimdi e, dörtte bir oranında e, saf baskın varsa o zaman biz buna yüzde yirmi beş diye ifade ederiz. Dörtte bir eşittir yüzde yirmi beşe e, yüzdelik olarak baktığımızda yüzde yirmi beşe tekabül eder. O yüzden yüzde yirmi beş saf baskın. Şöyle kısaltarak yazıyorum. Dörtte ikisi yani yüzde ellisi yüzde ellisi melez. Buna baskın diye ifade etmeme gerek yok. Zaten melezse baskındır, ben bunu biliyorum. Yüzde ellisine de pardon yüzde yirmi beşine de kalan yüzde yirmi beşine de saf çekinik diyeceğim. Saf çekinik. Fenotiplerini ifade etmiş oldum böylelikle. Fenotiplerini ifade etmedim şu an. Şu an genotiplerini ifade ettim. Şöyle hemen bir e, R yapalım. <laughs> Hemen bir dönüştürelim. <clears throat> Şu an genotiplerini bahsettim. Fenotiplerini ifade edelim o zaman. Ona da fenotip için ne demiştik? Dış görünüş. Dışarıdan baktığında nasıl görüyorum ben o e, karakteri diye baktığımda. Hemen fenotiplerini söyleyelim. Fenotip. Ee, saf baskınsa ben bunu zaten baskın olan özelliğim düz diye görürüm. Düz. Tohum. Bu heterozigotları, melezleri zaten dış görünüşte bunlar bunu e, baskın geleceği için buna da düz. Buna da düz derim. Buruşuk görebileceğim tek ihtimalim saf çekinik olması. Dolayısıyla bunu buruşuk olarak görürüm. Bunu da söylemiş olduk böylelikle. O yüzden dörtte üç oranda düz. Yani yüzde yetmiş beş düz.
Yüzde yirmi beş buruşuk diyeceğim. Ve sorumu bitirmiş olacağım. Soruda tek kafamızı karıştıran yer neresi oldu? Genotiplerini ifade ederken fenotiplemem oldu. Hatırlarsanız şifreleme şekillerine bakarak söylüyorsam genotipini ifade ediyordum. Eğer dışarıdan dış görünüşüne bakarak ifade ediyorsam fenotiplerini ifade etmiş oluyordum. Böylelikle bu soruyu da halletmiş olduk. Umarım anlaşılmayan bir yer kalmamıştır. Gerçekten bence yerine oturmaya başladı artık. Bakayım kaç dakika olmuş? on dokuz dakika olmuş. Bir soru daha. Heh, tamam. Punnett karesiyle çaprazlama olayına da girelim. Bu da aslında aynı şey. Yani farklı bir şey öğrenmeyeceksiniz. Sadece farklı bir yöntemle. Ne yapıyorduk çaprazlamalarda hatırlarsanız? Birinci ile diğerinin birincisini, birinci ile diğerinin ikincisini, ikinci ile diğerinin birincisini, ikincisi, ikinci ile diğerinin ikincisini çaprazlıyorduk. Ne yaptık? Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu diye çaprazlayarak gidiyorduk. Burada da tablo şeklinde daha kısa yoldan göstermiş. Nasıl yapılır? Bu daha da basit. Genelde baktıklarında şunu söyleyebiliyorlar. Ya bu karışıkmış, ötekine alıştım işte bunu yapamam gibi düşünebiliyorlar. Burada ne gördün? Büyük S M. Getirdim yazdım. Bir tane de küçük S M var. Getirdim yazdım. Şu bak şöyle. Bunda da matematikte matrix mi vardı? Öyle bir şey vardı. Şimdi çok hakim olmadığım konuya da sallamak istemiyorum ama öyle bir tablo vardı. Matematikte de bunun bir benzetimi vardı. Ee, şimdi burada küçük S varmış. Saf yeşil. Bak burada söylemiş. Saf yeşil. Saf yeşil ne demek? Sarı tohum normalde baskındı. Ee, yeşil tohum çekinikti. O yüzden saf yeşilse demek ki bu saf çekinikti. Dolayısıyla ikisi de küçük harftir. Melez sarıysa biri büyük biri küçüktür diyebiliriz. O yüzden bunları da bu şekilde ifade etmişiz. Bir buradan geldi. Bir buradan geldi. Bir buradan gelecek küçükse, bir buradan gelecek küçükse. Bir buradan gelecek büyükse, bir buradan gelecek küçükse. Bir buradan gelecek küçükse, bir buradan gelecek küçükse. Gördünüz mü nasıl yaptım? Tekrardan gözünüzün önünde canlandırmak için söylüyorum. Buradan aldım, buradan aldım. Yani şöyle. Buradan aldım, şuradan aldım. Buradan aldım, şuradan aldım. Buradan aldım, şuradan aldım. Aynı şeyi yaptım aslında. Diğeriyle aynısını yapmış oldum. Şimdi oluşan yavrularım da şu karakterler değil mi? Üstünü biraz karalamış olduğum için şu anda buraya yazacağız. Görmede bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yazalım o zaman. Yazalım bakalım. Oluşan yavrularım. Büyük S, küçük S, küçük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. Oluşan, oluşma ihtimali olan yavrularım bunlar. Şimdi bunları genotip ve fenotip olarak ifade edecek olursak. Genotiplerine baktığımda nasıl ifade ediyordum? İki tane melez dölüm vardı benim. O zaman bunlara diyeceğim ki dörtte ikisi yani yüzde ellisi melez yüzde ellisi de bakın ikisi de aynı karaktere sahip. Saf çekinik. Dolayısıyla biz bu saf çekiniği nasıl ifade ediyorduk? Homozigot çekinik ya da saf, yine yüzde elli ihtimalle çekinik. Parantez içerisinde hani şunu da söyleyebiliriz. Bu bir homozigot karakter. Bu bir heterozigot karakter. Aynı şeyi yaptım gördüğünüz gibi. Fenotipine bakıyorum bunların. Eğer melezse zaten baskın olanın özelliğini gösterecek. Yani yüzde ellisi ne olacak? Baskın olan hangisiymiş? Sarı tohummuş. yüzde elli sarı tohum olacak. yüzde elli de saf çekinikse o zaman yeşil tohum olacak. Yani dörtte iki, dörtte iki oranıyla yüzde elli yeşil tohum. Evet, böylelikle burayı da bitirmiş olduk. Bakayım. Bunlara bir sonraki şeyde e, devam ederiz diye düşünüyorum. Bakayım. Evet, yirmi iki dakika olmuş. Ya da bitireyim ya. Bitireyim, bitirmeyeyim. Bitirmeyeceğim. Bunu da kısa bir video olarak atarım. Çünkü yüklemesi çok sıkıntı oluyor. İyi çalışmalar dilerim. Umarım çaprazlama konusu anlaşılmıştır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoma sizi tekrar bekliyorum.